Ee, şimdi de fotoğraflarımızı internete yüklemek için genellikle kullanmamız gereken fotoğrafı yeniden boyutlandırmayı göreceğiz. Ee, daha önceki derslerde hatırlarsanız internette fotoğraflarımızı kullanmak için File menüsünün altından Save for Web komutunu kullanmıştık. Ama her zaman Save for Web kullanmak zorunda değilsiniz. Ama benim tavsiyem Save for Web bu arada. Ama istemezseniz veya fotoğrafı sadece küçültmek değil büyütme amaçlı da kullanabileceksiniz, kullanmak istiyorsanız Image menüsünün altında Image Size, yani imaj boyutu komutunu kullanıyoruz. Buradan normalde fotoğrafımız mesela dört bin iki yüz elli altı piksele iki bin sekiz yüz otuz iki pikselmiş. Bu en, bu da boy. Buradan isterseniz bu şekilde büyütüp küçültebilirken büyüte, büyütüp küçültebilirsiniz. Veya isterseniz burada piksel komutları var. Yüzdeye geçebilirsiniz ama tabii çok da mantıklı değil yüzde kullanmanız. Yani şöyle mantıklı olabilir. Mesela yüzde yüz bunun normal, e, komutları hatırlayacağınız üzere yüzde yetmiş beş diyebilirsiniz. Fotoğrafınız yüzde yetmiş beş ölçüsünde küçülür. Veya yüzde elli dersiniz, yüzde elli ölçüsünde küçülür. Yani yüzdeyi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama piksel dediğiniz zaman işler değişir. Ee, tekrar iptal deyip tekrar bir geleyim buraya. Baştan başlamış olalım. Bir altta da document size, yani dokümanınızın boyutunu gösteriyor. İnç, yüzde, santimetre ve milimetre gibi komutlar da burada mevcut. Yani siz burada santimetre de kullanabilirsiniz. Mesela şu anda çektiğimiz fotoğraf otuz altı santimetre yirmi üç santimetre gibi bir fotoğrafmış. Siz isterseniz mesela, e, ben uzun kenarı yirmi santimetre olsun derseniz, istiyorum dersiniz. O da işte yüksekliğini on üç nokta otuz bir olarak ayarlıyor. OK dediğiniz an fotoğrafınız o boyutlarda küçülmüş oluyor. Geri aldım. Ee, burada bir de çözünürlük var. Resolution. Bu, e, normalde özellikle Canon makinelerde yetmiş iki gibi geliyor. Ee, Nikon'larda genellikle üç yüzdür. Ve, e, baskıya gidecek fotoğraflarda bunun üç yüz olması gerekiyor. E, siz bunu yetmiş iki ise de buradan üç yüze çekebiliyorsunuz zaten. O kadar kolay bir şey. E, bazen siz eni ayarlarsınız ama boyun Photoshop tarafından ayarlanmasını istemeyebilirsiniz. Her zaman fotoğrafla uğraşacaksınız diye bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi şurada bir zincir var. Ben bunu bin yaparsam bu zincirle birbirine bağlı olduğu için aynı oranda azalıyor. Geri aldım. Ama bazen azalmasını istemeyebilirsiniz. O zaman Constrain Proportions, yani oran orantı dengesini koruma tuşuna bastığınız zaman buradaki zincir de gidiyor. Ben diyebiliyorum ki burası bin olsun. Yükseklik aynı kalsın. Tabi böyle yaptığınız zaman fotoğrafınız bozulacak. Bakın. Ee, tabii çok normal.
Ama bazen bunu da isteyebilirsiniz. Çünkü her zaman fotoğrafla uğraşmıyoruz veya siz o boyutta bir şey istiyorsunuzdur. Normalde bu üçü de seçili halde gelir. Bu arada şöyle bir detay var burada. Fotoğrafınızı küçültüp büyütürken burada bazı Photoshop'tan isteklerimiz, beklentilerimizi belirleyebiliyoruz. Fotoğrafımızı küçültürken Bicubic Sharper, Best for Reduction kullanıyoruz. Reduction yani e, fotoğraf küçültmek için en iyi yöntem bu diyor Photoshop. Çünkü daha fotoğraf fotoğraflarımızdaki keskinliği tutmuş oluyoruz. Enlargement, yani fotoğrafımızı büyütmek istersek de Bicubic Smoother kullanıyoruz. Bunların farkını gözle anlamak çok da kolay değil. O yüzden Bicubic otomatikte normalde geliyor bu. Siz otomatikte de bırakabilirsiniz. Çok da önemli değil açıkçası. Ama aklınızda olsun. Küçültürken Sharper, büyütürken Smoother kullanabilirsiniz. Büyütmek de aynı şekilde bu arada, küçültmek de aynı şekilde. dört bin iki yüz piksel olan fotoğrafımızı altı bin piksele büyütüp OK diyebilirsiniz. Foto, fotoğrafta yine gördüğünüz gibi öyle gözle görünür bir bozulma vesaire yaşamazsınız. Fotoğrafınız yine keskin olur. Ama tabii ki e, print aldığınızda, yani çıktı aldığınızda fotoğrafta bazı e, sıkıntıları görebilirsiniz. Çok da yakından detaylı bakmanız gerekiyor tabii. E, ama Image menüsünün altında Image Size'la bunları yapabildiğimizi e, görmüş olduk. Her zaman File menüsünün altında Save for Web kullanmak zorunda değilsiniz. Bazen hard diskinizde de e, fotoğraf az yer kaplasın isteyebilirsiniz. E, bu komutu kullanarak burayı da açmış olduk.